Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Şu anda Kocaeli Kabaoğlu Mahallesi'ndeyiz. Burada iki katlı betonarme bir yapımız yapılmakta. Şu anda da yapının yüzde sekseni yüzde doksanı bitti diyebiliriz. Bu videoda sizlere yapıda neler yaptık, hem dış cephede hem iç, içeride tasarımla alakalı detaylar ve uygulama ile ilgili de bilgiler vereceğim. Burası zemin katı yetmiş beş metrekare, birinci katı yetmiş beş metrekare, yüz elli metrekare olan, en üst katı ise açık teraslı bir proje. Sağ ve sol cephe kapalı, bitişik nizamla yapıldı. O yüzden de o taraflarda herhangi bir pencere, balkon yok yani. Şimdi zemin katta salonumuz ve mutfağımız tabi ayrı bir mutfak yapıldı ve bir odamız mevcut. Bir üst katta ise üç tane odamız var. Yani dört artı bir bir proje. Dış cephede gördüğümüz gibi bu şekilde kültür tuğlası kullanıldı. Hem ön cephede hem arka cephede bunlar kullanıldı. Yan cephelerde ise kapalı bitişik nizam olduğundan dolayı dekoratif sıva kullanıldı. Salon alanında ve diğer odalarda büyük pencereler kullandık ve kullandığımız bu pencerelerde de sağ tarafı sabit tutup büyük ebatlı doğramalar kullanıldı. Sol taraf ise sürgülü yapıldı. Tabii İçeride alçı işlemleri, diğer tesisat, mekanik işlemler, seramik işlemleri bunların hepsi bitti. Sadece merdiven kaplaması, boya işleri ve anahtar prizlerin montajları kaldı. Şimdi projenin içine geçelim ve ne gibi tasarımlar yaptık bunlardan bahsedelim. Şimdi salon kısmındayız. E, salonun tavan yüksekliği üç otuz tutulmuştu. Yani zeminden döşeme üstüne üç otuz tutulmuştu. Bu da aslında şu anda ortamın ne kadar ferah olduğunu gösteriyor. Özellikle köşelere yaptığımız karton piyerler ortada yüksekliği azaltmadı. Sadece köşelerde yüksekliği azalttı. O da yüksekliğimiz fazla olduğu için gerçekten çok ferah bir alan oluştu. Şu anda salon alanındayız. Salon ve diğer tüm odaların zeminleri seramik kaplandı. Salon alanında yine gördüğünüz gibi penceremiz boydan yapıldı ve sağ tarafta büyük bir pencere, solda ise sürgülü yine büyük bir pencere alanı oluşturduk. Bu şekilde büyük açıklıklarda sabit pencereleri büyük tutmak gerçekten de alanı çok ferah gösteriyor. Burada salonda arka tarafta arka bahçeye açılan bir doğramamız var, penceremiz var. Burada da yerden yüksekliği yirmi otuz santim civarında tuttuk. Salon için seçtiğimiz seramikler gördüğünüz gibi uzun, ince. Bu da aslında parke görünümlü bir seramik ve yapılarda biz de kullandığımızda çok güzel görünüyor. Salondan hole geçişte yine gördüğünüz gibi salon ve hol geçişlerinde seramikleri aynı hizada tuttuk. Herhangi bir kot farkı olmaması için. Burada tabii içeride sıva işlemleri bitti, pencereler bitti. Şu an boya işlemleri ve elektrik prizleri takılmadı. Bu gibi ince işler tabii ki de var ama genel hatlarıyla bitti. Şu anda zemin katta diğer odadayız.
Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Yine tekrar anlatmak istiyorum çünkü önemli bir detay. Pencere alanları projelerde çizilirken verilen bir yükseklik var. E, genellikle iki yirmi oluyor. Fakat bu verilen yükseklik uygulamada direkt olarak yapıldığında bazı yanlışlar olabiliyor. Nasıl oluyor? Şimdi burada yerden iki yirmi bir yüksekliğimiz var. Fakat yerden ısıtmadan dolayı ve yukarıya koyduğumuz panjurdan dolayı yükseklik azalıyor. Yerden ısıtmadan dolayı on beş santim civarı, panjurdan dolayı ise yirmi santim civarı, toplamda otuz beş santim azalıyor. Bu yüzden projede olan iki yirmi yükseklik uygulamada otuz beş santim artırılması gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Pencere boyumuzu kısaltmadan aslında bir çözüm sağlamış oluyoruz. E, fakat buna dikkat etmezsek panjurdan dolayı ve yerden ısıtmadan dolayı penceremizin boyu kısalacak. Hatta çok fazla yerde buna şahit oldum. Projede yazılan ölçü direkt uygulamada uygulanıyor ve pencere boyu kısaldığı için müşteriler aslında bunu beğenmiyor. O yüzden projedeki ölçülerin mutlaka uygulamada tekrar revize edilmesi gerekiyor. Mutfak alanı da yine aslında ferah on beş metrekare civarında tutuldu. Zemin katta bir odamız, salon ve mutfağımız vardı. Mutfak da gayet güzel görünüyor. Zemin katta yine bu banyomuz da merdiven altında tutuldu. Merdiven altında aslında alanın kapalı kalmasındansa bu şekilde bir banyo alanının olması gerçekten kullanışlı bir alan yaratıyor. Şimdi üst kata geçelim. Merdiven alanlarında diğer projelerimizde de sürekli kullandığımız merdiven alanını hem aydınlatmak hem de tasarım için bu şekilde pencerelerin kullanması gerçekten çok güzel oluyor. Burada da zemin kattan aslında diğer üst kata geçiş sağladık. Gördüğünüz gibi merdiven aslında pencereyi bölüyor. Bu da hem üstten hem de alt kattan, alt merdivenden görünmesini sağlıyor. Şimdi kullandığımız pencere doğramalarında ısı için en önemli konulardan biri ise cam. Gerçekten camın ısı geçirgenliğinin çok iyi olması gerekiyor. Tabii farklı markaların teknik özellikleri var ama özetle camların altı on altı altı özellikte olması gerekiyor. Bu aslında camın teknik olarak kaç milim olduğunu gösteriyor. Camın kalın olması ısı geçirgenliğinde daha iyi olduğu anlamına geliyor. Tabii ince olan bazı farklı camlar da var ama bahsettiğim ozon gazlı altı on altı altı teknik özellikteki cam ısı geçirgenliği çok iyi ve bunları tercih ettiğimizde gerçekten cam içerinin daha soğuk olmasını engelliyor. Burada gördüğümüz gibi üç tane odamız var. Şu anda koridor alanındayım. Sağda iki tane odamız, solda ise diğer yatak odamız mevcut. Ve ortada kullandığımız bir genel banyo var. İçeride ise Bir ebeveyn banyomuz bir oda içerisinde var ve bu odamızın içerisinde de yine bir giyinme odası mevcut. Alt katta olduğu gibi bu katta da tüm odalar seramik yapıldı. Yine burada da odamızda gördüğümüz gibi yere standart altmışa yüz yirmi büyük ebatlı değildi, on ikiye yüz yirmi ebatlarında malzeme kullandı. Genişliği yanlış hatırlamıyorsam on beş olması lazım. on beşe yüz yirmi. Dediğim gibi şu anda da yatak odasındayız. Burada da yine gördüğümüz gibi bir balkon alanımız mevcut tasarladığımız. Balkon alanında sağda büyük ebatlı bir pencere ve solda da yine kayarlı bir doğrama mevcut. Burada camı büyük tutmamız gerçekten de yapıya hem ferahlık katıyor hem de manzarayı kesmiyor. Banyo alanlarında yine zemin geçişlerinin aynı hizada olması çok önemli. Bazı banyo alanlarında tabii ki de mekanik tesisattan dolayı geçişler aynı olmayabilir. Ama buna özen göstermek gerekiyor. Kapı eşiği ya da daha farklı çözümler bence doğru değil. Karşıda gördüğümüz gibi yine bir niş bıraktık. Bu da duşakabinin içi için kullanışlı bir alan oluşturuldu. Gördüğümüz gibi gayet güzel bir alan oluştu. Seramiklerimiz de bu modelde seçildi. İki farklı modeli aslında birleştirdik. Şimdi üst kata bir bakalım. Şu an dediğim gibi birinci kattayız. Üst kata geçtiğimizde ise teras alanımız mevcut. Burada da gördüğünüz gibi gökyüzü penceresi mevcut. Burada aslında tamamen kulemizin, yani üst kata çıkan kulemizin tavanı bu şekilde yapıldı. Bu da aslında hem aydınlık katıyor hem de tasarım için gayet güzel bir çalışma oldu. Şu anda teras alanındayız. Terasta, terası aslında tamamen açık bıraktık. Sadece kulemizin olduğu bir alan var ve burada tabii bir kapımız mevcut. Onun dışında teras alanı tamamen açık bıraktık. Bu daha sonrasında tasarımı yapılacak. Farklı yerlere giyotin, cam balkon tasarımları yapılacak ama şu anki haliyle burayı açık bıraktık. Gayet güzel, ferah, açık bir teras alanı da yazın için hem kullanışlı hem de dediğim gibi çatı yapılmaktansa bu şekilde daha kullanışlı bir hale getirdik. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, aslında toparlayacak olursak yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli ve teras alanımızın da yetmiş beş metrekare olduğu bir proje tasarladık. Projemizde olabildiğince tüm detaylardan bahsettim. Minimalist ve pencere alanlarının geniş olduğu bir proje tasarlandı. Dış cephede taş kapladık ve içeride de aslında yaptığımız uygulamaları detaylı olarak anlattım. Dediğim gibi hem sade ve kullanışlı bir iki katlı ev ortaya çıktı. Yine projeyle alakalı ilerleyen süreçte tüm işler bittiğinde detaylı bir video çekip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere.